Tekrar merhaba. Ee, şimdi basketbolda en çok kullandığımız yön değiştirmelerden ilki crossover, önden yön değiştirme. Mutlaka bütün basketbolcular adam geçerken, defansa geçerken ilk aklına gelecek hareketi nedir? Crossover, önden yön değiştirme. Yani bütün oyuncular, yani basketbol oynayan maç esnasında profesyonel olsun, amatör, küçük yaşta, genç yaşta, e, hepsi aklına gelecek ilk hareket adam geçmek için crossover hareketi, yani önden yön değiştirme hareketi. Yani bunun, bunu herkes yapıyor. Tabii yapabilen yapıyor, topu kaptıran oluyor. Ben bu videoda size nasıl etkili önden crossover yapabiliriz bunu anlatacağım. Şimdi e, biliyorsunuz tabii crossover nasıl yapılır ama ben size tabii daha ince detaylarını anlatmak istiyorum. Ya bunu aslında önce çalışmak gerekiyor. Ee, özellikle bireysel olarak, bireysel antrenmanlarda, daha sonra takım halinde e, çalışmak çok etkili olacak. Şöyle, e, önce stance pozisyonunda durduk. Crossover hareketini birçok kişi yanlış yapıyor. Yani yanlış derken top sürdükten sonra top sağ elimizden sol elimize atarken mutlaka yanlış yapılan nokta dizin, dizimizin üstünden önden yön değiştirmeyi, crossover yapıyoruz dizimizin üstünden. Hata bir, en büyük yapılan hata bu. Çünkü mümkün olduğu kadar topu rakipten uzak tutup ve alçak bir şekilde topu sürmemiz gerekiyor. En büyük kural bu. Crossover yaparken de yani uzun oyuncu olmamız, kısa oyuncu olmamız tabii ki avantaj ama ne kadar topu alçak sürersek crossover yaparken bu bizim için avantaj ve geçme olanağımız oyuncuyu çok daha artıyor. Yani ilk yapmamız gereken her zaman alçak dribling ve crossover'ı dizimizin altında yapmak. Bunu mutlaka böyle yapacağız. Ve nasıl crossover antrenmanı yapılır onu da şimdi ufak göstereceğim. Ondan sonra da etkileyici crossover yapıp adam geçmeye çalışacağız. Tabii ben de bir iki dribbling yapıp öyle yapacağım. Sadece göstermelik bir iki dakika. Şimdi en başta nasıl ufak bir antrenman yapılır onu göstereyim. En başta tabii önce driblingle başlayalım biraz. Sağ ya da sol dizimizi geçmeyecek. Ona göre çünkü diz altında, dizimizin altında crossover yapacağız. Önce dribbling yapalım biraz. Sağ elle başladık. Mesafe bu kadar. Geçmiyor dizimize. Biraz da sola yapalım.
Şimdi mesafe bu olacak. Şimdi biraz önden yön değiştirme crossover burada yapalım. Gördüğünüz gibi dizimi geçmiyor burayı. O yüzden önce normal yapacağız. Yüksek böyle sürmüyorum. Oyuncu çok çok rahat bir şekilde topu çalacaktır burada. Her zaman kural dizimizin altında. Ayaklarımızla diz mesafesinde olacak. Evet, bunu yapıyoruz. Ve daha sonra bunu tabii ki de biraz daha yanlara yapacağız. Bu daha etkili. Tabii oyuncunun müdafaanın ulaşması daha da zor oluyor bu şekilde. Tekrar kısaltıyorum. Pardon, mikrofon olunca böyle oluyor. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi daha açık yapıyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Ben mikrofonu bırakıyorum. Kısa mesafe ve uzun crossover'lar yapacağım. Burada biraz yapalım, ondan sonra gene konuşuruz.
Kısa mesafe başlıyorum. Şimdi uzun yapıyorum. Gene dizimin altında. Gene alçak. Gene yapıyorum. Şimdi adam geçeceğiz. Adam geçmek. Dribbling yapacağım ve alçak crossover'la geçmeye çalışacağım. Geldim. Hop, alçak hemen geçiyorum. Gördüğünüz gibi alçak dizimin altına geldim. Hop. İsterseniz geldikten sonra hafif sekebilirsiniz. Problem yok. Bu da etkili. Ya da direkt gelip tek ayaktan geldik. Hop böyle. Ya da geniş yapabiliriz. Geldik. Daha geniş gidiyoruz. Geniş de olabilir. Fark etmiyor. Geliyoruz. Mutlaka. Adam yarım metre gene önümüzde olacak.
Crossover nasıl yapılır onu gösterdim bu videoda. Dediğim gibi mümkün olduğu kadar ilk kural dizimizin altında yapıyoruz. Önden yön değiştirmeyi mutlaka.
Önce yakın mesafe yapalım crossover'ı. Ondan sonra biraz daha elleri açarak daha da uzak tutup müdafaa, amacı müdafaanın topu çalabilmesini sağlamak. Ama aynı zamanda o hareketi yaptıktan sonra biz oyuncuyu daha rahat geçeceğiz. Uzak yapılan crossover'da da oyuncu daha çok çalmak isteyecek. İşte o zaman biz avantaj duruma geliyoruz. Çünkü müdafaa pozisyonunu bozup vücudunu öne attığı zaman bu reaksiyon bizim için önemli. O anda işte geçmek daha kolay olacak. Bunu devamlı antrenmanlarda, özellikle antrenmandan sonra özel kendiniz bireysel antrenmanlarda çalışmanız çok daha önemli ve zaten göreceksiniz ileriki, ilerideki gelişiminizde. Mutlaka faydası olacaktır. Lütfen bütün videolarımın altına olduğu gibi bu videonun altına da yorumunuzu yazın. Sorularınızı bekliyorum, yazın. Daha başka antrenmanlar varsa bireysel olarak özellikle. Onları yazmanızı istiyorum. Teşekkür ederim videoyu sonuna kadar izlediğiniz için. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.